Dün gece geç saatlerde Kooperatif Mahallesi girişinde Atatürk Anadolu Lisesi civarında görülen sahipsiz bavul korkuya yol açtı. Vatandaşların haber vermesinin ardından Emniyet Müdürlüğü ekipleri ihbarın yapıldığı alana geldiler. Yolu araç ve yaya trafiğine kapatan güvenlik güçleri güvenlik çemberi oluşturdu. Bomba imha uzmanlarının özel kıyafetlerini giymesinin ardından yol ortasına bırakılan bavul fünye ile patlatıldı. Patlatılan bavulda bomba imha uzmanı yaptığı incelemelerin ardından bavul içine giyim eşyalarının bulunduğu ve bir montun içinde de para bulunduğu ortaya çıktı. Olay yeri inceleme ekipleri tarafından yapılan incelemelerin ardından bavul sahibine ulaşması için karakola götürüldü. Yapılan incelemelerin ardından yol, araç ve yaya trafiğine açıldı.
Ne var?